Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta e, Speed Simulator gibi bir şey herhalde bu da. Yeni kanalımın ismi artık Roblox çekmeye karar verdim. Son zamanlarda Roblox oynuyorum. Bu arada hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara da yazarsanız çok sevinirim. Oyunda petler var. Böyle böyle tıklaya tıklaya hızlanıyoruz. Baya yavaşız ya. Diğer oyunlarda bayağı hızlı geliştik. İlk başta yavaş yavaştık. Diğer oyunlarda çok yavaş gelişiyoruz normalde. Bundan sonrakilerde de e, Typing Simulator çekmeyi düşünüyorum. Kim şurada? Pet'in birisi beş yüzdü muhtemelen. Evet, bir tane açalım. Oo, hadi bakayım, güzel bir şey. Bunun gücü kaç bakayım? Ne? Common çıktı. üç speed veriyor. Atmayacağız. yediye çıktı. üçtü bu. üç katı desem olmayacak. Bu artı üç vermiyor. Artı dört verdi bakayım. Evet. Artı üç. Neyse. Bizim işimize gelir. Bayağı hızlandık yalnız biraz öncekine göre. Şu ne işe yaradı? Ne? Magnet uzaktan topluyor. Mıknatıs gibi ya. Birazdan yarışlara katılacağız. Ben de bu uygulamayı e, Harika Panda'dan gördüm. Bayağı hızlandık yalnız ya. Şimdi diğer e, şey üç bin. Bakayım, Rebirth'ler var mı? Rebirth de vardı ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Şu olabilir mi? Aynen bu. Rebirth bin istiyor. Atalım Rebirth'ümüzü. Bayağı yavaşız. Muhtemelen bir speed eklendi şu anda sadece. Çok az şey yaptı ya. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunlardan ben hiç almıyorum. Şunlardan alıyorum birazcık. Aa, hala bitmemiş. Maya bir dakika. Bir dakika zor geçiyor. Bitmiş. Ben vardan. Orada telefondan oynuyorum. Bilgisayardan çekeceğim bir uygulamayla bir şey bulamadım. Bayağı büyüktü. Şu kaçtı? üç K. Buna daha var. Şuradan birazcık daha açalım ya. İki tane daha açalım. Cat çıktı. Kedi. Bir tane daha açalım. Şuradan mavileri toplayalım toplayalım. Ha, gene cat çıktı. Acaba burada e, crafting falan var mı? Bakayım. Varmış aynen, haklı. Bu kediler de dört speed. O zaman biraz önceki üç veriyorsa bunda beş vermiş. Oo, on yedi veriyor şu an. on yedi on yedi. Çok hızlı gelişecek.
Şimdi şurası ne kadar verdi? Bilmiyorum. Bir şeyler verdi, yazmadı ama birazdan tekrardan dört yapacağız. Ne kadar dörtümüzü? Speed ekleniyor ya. Keşke beş on falan eklenmiş olur. Orada bir kapı var. Birazdan da yarışlara gireceğiz. Birinci oluruz herhalde. yirmi otuz bin speed yapınca. Arkadaşlar ben şu kapıyı e, geldiğim zaman da on beş K speed biriktirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse beş K, heh, beş K'mızı biriktirdim. Şuradan açarken de şunu göstermek istedim. Ne çıkıyor? Hmm. on iki ne ya? Ben Uncommon biliyorum da. Bakayım gücü kaç? sekiz. Çok güzel. Şu tavuğu çıkartalım. Kaplumbağa. Ben tekrardan on beş bin yapınca şimdi göstereceğim. Arkadaşlar on beş K'yı biriktirdim. Hemen şuradan buy diyelim. Burada parkur var. Ben geçerim bu parkuru. Herhalde ikinci adaya gideceğiz. Ben öyle hatırlıyorum. Evet. Bayağı da birikmiş speedimiz. Hemencik on altı K. Biraz önce on beş K'ydı ya. Birazdan biz de yarışlara katılacağız. Şurada var. Acaba bir daha ölünce buraya gelebiliyor muyuz? İnşallah geliniyordur. yirmi K falan yazıyor. Onlar ne? Hızı herhalde. Bakayım burada pet var mı? Heh. Kaç? bin beş yüz? Yok, on beş bin. Oha. Ya kardeşim ne yaptın sen ya? Şuradan hemen dört atalım. Üçüncü rebirth'ümüze geçtik. Artık çok hızlı gelişiyoruz. Keşke rebirth atmadan önce oradan bir tane. Aa, orada da birisi var. Nereden geldin? Ben dördüncü rebirth'ü de attım, gösteririm. Şuradan hemen videoyu durdurayım. Arkadaşlar o parayı biriktirdim. Hatta bir K fazla bile biriktirmiş. Benim gördüğüm kadarıyla ikinci kapıyı e, neredeyse herkes açtı bu oyunda ama üçüncü kapıyı açanını görmedim. Ben üçüncü kapıyı açtığımı da göstereceğim. Ne kadar istiyor? otuz K speed. Biz dördüncü rebirth'ü yaptık değil mi? Birazdan pet açalım. Ben pet açtığım yerleri gene e, koyacağım arkadaşlar. Ben tekrardan durduruyorum. Arkadaşlar şu anda on beş K oldu. Şuradan bir rare'ımız veyahut da epic'imiz yok mu be? on beş K çok fazla çünkü. Güzel bir şey. Epic çıktı vallahi. Keşke başka bir şey isteseydim.
Şimdi şuradan cat'i çıkartalım. on dört mü? Neredeyse iki katı. Sadece iki artılar. Ya biz de bir e, şu kapıdan geçelim. Sonra yarışlara katılırız. Sonra da bir e, alan daha gösterip sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Ben tekrardan şu alanı açtığım yere göstereceğim arkadaşlar. Ben tekrardan videoyu durduruyorum. Arkadaşlar otuz K'yı biriktirdim. Hemen şuradan bayağı bir basalım. No, birazdan katılacağız. Şurayı geçelim. Uzaylılar varmış burada da ya. Burası bildiğin parkur oyunu gibi. Yalnız otuz sekiz speed veriyor. Bayağı iyi. Dikkatli geçiyorum buraları. Muhtemelen düşeriz. Şurada suya değmemeliyim. Hah. Allah ucu ucuna kurtuldum ya. Bakayım. Hah. Şuradan birazcık geriden. Ne kadar aralıklı yapmış. Evet geldim. Şimdi speed'e çağırdığı alanı koyacağım. Ben birazcık daha speed kasarım. Bir dakika. Buranın yumurtası var mı? Varsa ondan da açarız. otuz K bir tane açayım. Ha, Rebirth istiyor. Neyse ben videoyu durduruyorum. Ee, yarışa e, gelmemi istediği zaman ben yese tıklayıp orayı gösteririm. Arkadaşlar şu anda e, yes no diyor. Yes'e tıkladık. Yalnız elli altı K'ya bile yaptım neredeyse. elli altı K'ya neredeyse değil hatta yaptım. Son üç, iki, bir. Bizim geçmemizin imkanı ne oldu orada ya? Ya bir şey soracağım ben e, diğer yerlere gitmek istiyorum. Heh, burada. Ben tekrar uğraşacağız zannettim. Neyse bari rebirth atayım ben. Gene gittim. Allah Allah. Neyse rebirth'ümüzü atalım. Ama rebirth için ne kadar istiyor? otuz bin. Güzel istiyor. Neyse ben otuz bini biriktirip tekrardan göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar ben otuz K'yı biriktirdim. Benim yeni fark ettiğim bir şey var. Burada adımlarımızın rengi varmış. Şuna tıklıyoruz. Ve arkamızda yeşil bir şeyler çıkıyor. Hiç ne akıyor? Hiç e, değmiyormuş ya. Şimdi yapmamız gereken ne kadarmış? Kaç rebirth atmamız lazım? altıncı rebirth'e geçtik. altmış bin. Hmm. Çok istiyorsun.
Neyse ben e, altmış birikte yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar altmış K'yı biriktirdim. Altı rebirth'imiz de var. Açtım kapıyı. Burası çok zor olacak gibi hissediyorum ya ben. Niye zıplamadı o? Ne oldu? Dedim ben de oyun bug'a girdi. Yukarı zıpla, zıplama tuşuna niye basmadı ya? Bir dakika geçeceğim ben bunu. Hocam e, rebirth tuşuna basmıyor bu. Ama rebirth demişim. Zıplama. Bir dakika ya. Şimdi buradan geçmem lazım rahatlıkla. O kadar altmış K birikti. Ben burayı e, geçip öyle göstereyim mi? Hemen videoyu durdurayım. Biraz önce sonuna kadar geldim. Geçemedim. Son yerde düştüm. Neredeyse sondu. Dikkatli geçeceğim. En az yetmiş K'nızın olması lazım. Yani diğer türlü bile yani altmış K altmış K varken bile geç. Ya bu sefer geçeceğim ya. Yok düşme. Heh, düşmedi. Şu teklilerin üstünde bir uçuyor bir uçmuyor. Bazen zıplama tuşuna basmıyor ya. Bas şu zıplama tuşuna. Heh. Sinir oldum ha. Hı? Düşüyorduk. Hii! Bak yemin ederim bilerek mi yapıyorsunuz hocam siz ya? Bir dakika ben yine kaldığımız yerden başlatacağım. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Şu arka yerde var ya zıplamıyor. Bir bug mak var. Bir tane zıpladı. Hiç. Şu seksen bir K'yı kendim tıklamadım ha. Şu zıplama tuşuna mı? Şurada e, şunu ilerlete ilerlete artık seksen bir K oldu ya. Neyse birazcık daha deneyip geliyorum. Arkadaşlar olmuyor, çok zor. Ee, bir tane daha birisi daha denedi. O da vazgeçti zaten. O beş dakikada denedi vazgeçti. Ben de yarışa katılayım. Yarış kazanmayı deneyeyim. Sonra e, buradan da üç tane falan pet açarız. Hmm. Benim bugün e, elimde bir şey bir şey var mı? Ne var ya? Neyse şuradan birazcık doksan K'yı hemen yapıp şurada göstereyim. Pet nerede? Heh. Hemen ben durdurup doksan K'yı olduğu yeri göstereceğim. Hatta oldu bile ya. Hiç o öyle şey yapmama gerek yok değil mi? Ya da dur, bir K kaldı. Yok iki K. Matematiğim gitti. Hadi hadi Hop hop hop. Şuradan yapalım. O dolar zaten. Birinci petimizden ikinci iki tane epic arda arda mı çıktı? Allah, çok güzel. En Q ne ya? Hiç görmediğim bir e, ünvan. Rare. Bakın güçleri nasılmış. Arkadaşlar, bu seferlik beni mazur görün. Çok zor çünkü. Acayip zor. Buradan yedi, on altı, on beş. Çok bir fark yokmuş ya aralarında. Arkadaşlar, vallahi şuraya var ya, yirmi beş dakikada falan uğraşıyorum şurayı geçmek için. Bu seferlik beni mazur görün. Arkadaşlar, bu arada e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne oyunumu çek ne oyun çekmemi istediğiniz oyunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.